Karıcığım, günaydın.
Ay başladık yine.
E, Antep fıstığı heyecanlı mıyız?
Dalga mı geçiyorsun? Konuşabilirsin benim yanımda. Kapatmana gerek yoktu.
Herhalde konuşabilirim. Kendi odamda sana soracak değilim ya. Bu genelde kızlarda başımıza gelen bir durum değil mi abi? Baygınlık hali, hayranlık hali. Allah'ım gerçekten oluyor bunlar ya Rabbim. Çalışırız yani, rahat ol.
Ya gerçekten iğrençsin ya.
Çok kötü bir şey oldu.
Allah'ım sabır ver bana.
Bakalım annemlerin yanında da böyle asi ruh olabilecek misin? Kediye mi döneceksin yoksa?
Senin bizde olduğun gibi mi yani? Yanlış anlamadıysam senin odanı depoya kaldırmışlar. Bir bak istersen olur mu?
Saldır saldır. Antep Spor geldi. Dedemin yanında da böyle konuşabiliyor muydun acaba? Kan vermemiz gerekiyor sadece.
Verelim. Ben zaten can vereceğim artık. Ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor ya? Soyunuyorum işte. Yani Ferit Korhan'ın karısı olmanın heyecanı diyorum, ne diyeyim? Bak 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 bak. Abi bak nasıl hoşuna gidiyor, bak nasıl gülüyor. Ne gördün bir anda?
Hiçbir şey görmedim.
Sen de haklısın. Rüya gibi adamla evlendin zaten.
Ne demezsin?
Gel.
Ne yapıyorsun ya?
Elimi tutacaksın değil mi?
Elini mi tutacağım? Şaka mısın sen?
Bak sana genel kültür olsun. Ee, bu tarz evlere yalı deniyor. Duydun mu daha önce hiç? Bizimkilerin yanında kediye dönüşmen on saniye sürdü. Aa.
Ne oldu?
Bir şey yok. Masa çarptı ayağıma. Gıcık. İki muhabbet edelim dedik yine. Keyfimizi kaçırdın sabah sabah. Oyalanma. Hazırlan hadi hemen. Tamam mı?
Ay! Karşımda niye soyunup duruyorsun ya?
Ne oldu ya? Sen etkileniyor musun yoksa benden?
Yemekten önce midem pek iyi etkilemiyor.
E bundan böyle yemeklerden sonra soyunurum karıcığım. Olur mu? Ben yineden biraz korkuyorum da. Böyle çocukluğumdan kalma bir şeyim var.
Ne bak? Çocukluktan kalma adı üstünde. Kazık kadar olmuşsun. Elini falan tutamam ben senin.
Horlarsan uyandırırım ama söyleyeyim baştan.
Sen istediğin kadar horlayabilirsin. Her türlü gürültüyü konuşmana tercih ediyorum.
Gül sen gül. Ben de birazdan güleceğim sana nasılsa.
Ne oldu? Ferit bir şey mi oldu?
Ben çıkarım da ona haber vermek istemiştim.
İyi ne yapayım? Ne yapayım Ferit, ne istiyorsun? Çık.
Yalnız onu giyersen ben bu gece kalp krizi geçirebilirim herhalde.
Ah. Bunu giysene. O gün çok tatlıydın.
Aa.
Sen benden iyi kocayı nereden bulacaktın ki? Bıdı bıdı konuşuyorsun işte. Yabanisin yabani. Gece iki büklüm yattın. Ben çıkıyorum, yat dinlen istersen diyecektim.
Ay çok sağ ol ya. Çok düşüncelisin, çok sağ ol.
De kime işte?
Gider misin? Gider misin? <laughs> Yardım etmemi istersen yalvarman yeterli.
Ee, çok komik.
Geri zekalı.